Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. Şimdi sizlerle beraber yepyeni bir oyun ve yepyeni bir oyun serisine daha karşınızdayız. Asphalt sekiz oynuyorumun ilk bölümüyle karşınızdayız. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olup ve yorum, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Asphalt dokuzun serisini bitirdik artık. Asphalt dokuz serisi gelmeyecek. Call of Duty serisi gelmeyecek. Onun da serisi bitti. Final yaptık. Ondan dolayı yeni bir oyunda daha karşınızdayız yani. Asphalt sekiz gelecek Asphalt dokuz yerine. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce mini oyunla başlattı. Çünkü oyun daha inmedi. Oyunu indiri koysun. Biz de bu mini oyunu bitirelim. Arkadaşlar bundan sonra bir tane arkadaşımla beraber ortak çekeceğiz videoları. Bir gün ben çekeceğim ya da bir gün o çekecek, bir gün ben çekeceğim. Ee, takip edin yani kanalı. Arkadaşım zaten çekeceği zaman tanıtır kendisini size.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yüzde on yedisi inmiş oyunun içeriği olarak. Hmm. Allah'ım çok şükür. Evet arkadaşlar, oyunumuzun yüzde otuz ikisi inmiş içeriğinin.
Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya Asphalt dokuzda yok diye biliyorum. Evet, Atla-, evet, evet Asphalt dokuzda yok. As-, Asphalt sekizde var da Asphalt dokuzda yok. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, oyunun içeri indiğinde asıl oyunla devam ederiz. Video duraklatıldı. Evet arkadaşlar, oyunumuzun içeriği indi. Şimdi bir başlayalım. Yaşımız on beş. Cinsiyetimiz erkek. Tamam. Tamam. Adımız tabi Mahoni Oyunda olsun burada.
Hmm. Dur bir dakika. Bir dakika burada. Şimdi durumlara bakalım. Bakalım hangi hesaba geçirdi bizi. Evet. Bu hesaba geçtik. Kariyerden devam edelim. Oo, birinci sezonu bitirmişim lan. Yok lan, bitmemiş. Ben de bitti zannediyordum. Arka plan devam etsin. Arka plan devam etsin. Bunları alamıyoruz mu? Ne kadarmış? Oo, çok pahalı. Ne yapabiliriz? İkinci sezonda yarış yok mu? Ha, varmış lan. Satışı iki. bin kırk. Arkadaş bir git lan. Arkadaş oynattırmıyor bize ya. Yeni araba istiyor. Av, buraya oynayalım. Yuh. Burayı da oynattırmıyor. İçerikleri indirsin. Dur bakalım. Birinci sezondan devam edelim bari. Heh, buraya indi. Drift mesafesi elli. Yol mesafesi yüz elli. Tamam. Devam. Ya başlarım senin işine ha. Allah Allah. Bir türlü oyun oynattırmıyor bize ya. Oynayalım gitsin. Evet arkadaşlar, bu oyundan sonra videomuzu bitirelim. Videomuz çok uzun olmasın. Ben zaten ee, de seri yeni seriye yeni başladığımız için ilk videosunu çektim de ben daha sonra devam edeceğim çekmeye. Siz merak etmeyin. Hadi bakalım.
Hı. Evet, iki görevi de tamamladık. Bunları geçmemiz lazım şimdi. Birinciyi nasıl geçeceğiz? O sorun. Arabamızın sırası düşüktü. Yani kademesi. Yok, geçemiyoruz. Lan nasıl göremedim ben onu ya? Hadi ya. Galiba alamayacağız. Kazanamayacağız. Çünkü arabamızın kademesi çok düşüktü. Yok, olmayacak. Hı hı. Arkadaş Asphalt sekizdeki ilk yarışımızda da kazanamayacağız, kazanamadık ya. Tüh. Al, en sonuncu bitirdik. Vallahi arabamızın kademesi çok düşük ya. Ben yeni araba alır da öyle şey yaparız. Ne yapalım arkadaşlar? İki yıldız aldık en azından. Yok, sağ ol canım benim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça